Teknoloji dünyasından herkese merhaba. Daha öncesinde süpürge şeklinde bir hava pompası sizlere tanıtmıştım. Ona benzer ancak bunda süpürge olmayan asil görevi hava basmak, araç lastiği şişirmek, top şişirmek, bisiklet ve motosiklet lastiklerini şişirmek amacıyla kullanılan mioji 10s Pro modelini bu video içeriğinde inceleyeceğim. Açıkçası her araçta bulunması gereken, daha doğrusu özellikle de kamp yapanların da çokça yanında bulundurması gereken bir cihaz. Yalnız baştan şundan bahsedeyim. Kamp aletlerinde bu şişme yatakları şişirebilmemiz için uygun bir uç bunun içerisinde yok. Ek bağlantı aparatları alarak bu kamp yataklarını da rahatlıkla şişirebilirsiniz. Biliyorsunuz kamp yataklarının girişi bir nebze daha kalın olduğu için ve bu cihazın biraz sonra göstereceğim, İçerisinden çıkan uçlar buna çok da uygun olmadığı için bağlantı aparatları alacak olursanız kamp yataklarını da bununla şişirebilirsiniz. Ancak araçlar içerisinde de kesinlikle bulunması gereken bir ürün olduğunu tekrar tekrar altını çizerek söyleyeyim. İçeriye başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Şimdi ilk etapta kutu içeriğinden neler çıkacak onu göstereceğim. Ardından da basit küçük bir topum var. Onun şişirme işlemini yapacağım. Araç lastiği şişirme işlemi bununla yapmayacağım. Çünkü şu an bir aracım yok ve bir araç bulma gibi bir düşüncem de yok. Malum yakıt fiyatlarının da çok yüksek olduğu bu dönemde açıkçası araç almak, bir araba satın almak bana çok da mantıklı gelmiyor. Şimdi kutu içeriğini açıyorum ve devamını görüyoruz. İlk etapta size kutuyu şöylelikle göstereyim. Ön tarafında görmüş olduğunuz gibi cihazın görseli var. Üzerinde bir led panel bulunuyor cihazın ve 5 tane de tuş var. Bu 5 tuşun nelere yaradığını da biraz sonra sizlere göstereceğim. Ön tarafında ayrıca şurada araba, bisiklet, motosiklet ve top amblemleri bulunmakta. Yani bununla her dördünü de rahatlıkla şişirebiliyorsunuz. Pek tabii ki her dördü içinde farklı farklı şişirme ayarları ve basınç ayarları bulunmakta. Kutu içeriğinden çıkanları şöyle size göstereceğim. İlk etapta kutuyu açtığınızda bu bir koruma jelatini içerisinde size geliyor. Ancak ben bunları çıkarttım. Şu an kutu içerisinde tutmuyorum. Zaten ilk etapta size tanıtmadan önce birçok ürünü inceliyorum. Ondan sonra sizlere tanıtıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir cihaz. Burada bir led panel bulunmakta. Şurada 5 tane tuş var. Şu tuşlardan en üstteki mod değiştirme tuşu. Bu mod değiştirme tuşu araba, motosiklet, bisiklet ve top kademeleri seçenekleri arasında geçiş yapmanızı sağlıyor. Bir altındaki tuş artı tuşu. Bu artı tuşuyla bar PSI veya kilogram bölü santimetre küp, santimetre kare değerlerini artırmanıza olanak sağlıyor. Orta taraftaki tuş basılı tuttuğunuzda açmaya, basılı tuttuğunuzda kapatmaya ve açıldıktan sonra tek basışta direkt olarak şişirme işlemine geçmeye olanak sağlıyor. Eksi de pek tabii ki değerler arasında azaltma işlemine olanak sağlarken alt taraftaki de Bu şişireceğiniz değerin PSI mi bar mı veya hangisi olmasını istiyorsanız onlar arasında geçiş yapmanıza ve şu üzerinde görmüş olduğunuz LED aydınlatmanın açılıp kapanmasına olanak sağlıyor. Bu arada LED aydınlatma demişken bu cihazın şöyle bir güzel özelliği var. Örnek veriyorum, siz bir yerde lastiğiniz patladı veya lastiğinizin inik olduğunu fark ettiniz. Herhangi bir ışık kaynağı yok. Etraf zifiri karanlık. Hiçbir ekstra bir ışık kaynağı aramanıza gerek kalmadan şuraya aparatı takıyorsunuz. Buradaki LED'i açıyorsunuz. Rahatlıkla şişireceğiniz alanı aydınlatıp otomatikman buradaki işlemlerinizi yapıp lastiğinizi veya topu ya da ne şişirmek istiyorsanız onu rahatlıkla şişirebiliyorsunuz. Şu gerçekten güzel düşünülmüş bir özellik. LED olması ve bir aydınlatmaya sahip olması gerçekten mükemmel. Şimdi cihazın arka tarafına gelecek olursam burada havalandırma kanalları var. Pek tabii ki böyle bir cihazın içerisinde bir motor var. Bu motorun da uzun vadede ısınıp yanmaması için burada hava kanalları kullanılmış. Alt tarafında da görmüş olduğunuz gibi bir şarj girişi var. Şarj girişi micro USB değil, Type-C bir şarj girişi. Gerçekten kaliteli yapılmış bir ürün olduğu buradan belli olmakta. Zaten yenilikçi ürünlerin çoğunda artık Type-C kullanılıyor. Type-C bu cihazda da olduğu için açıkçası benim gözümde bir artı puana sahip olmuş durumda. Şimdi cihazın içerisinde kullanılan bataryanın değerini ben sizlere söyleyeyim. Tam 6000 miliamperlik bir bataryaya sahip bu cihaz. 6000 miliamperlik bataryası sayesinde tam 8 tane araba lastiğini şişirebildiği fabrika verilerinde yer almakta. Ki zaten başka bir kanaldaki arkadaşımın deneyip de zaten bana söylemesi üzerine ben bunu tekrardan deneme gereği duymadım. Sercan Karabağ'ın incelemesine de eğer benim videomdan sonra bakacak olursanız zaten bir araba lastiğinde denemesini yapmış. Bunu 8 ile çarparak zaten cihazın ne kadar şarjının gittiğini de açık bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Şimdi cihazın 8 tane araba lastiğini şişirmenin dışında 50 tane de basketbol topu büyüklüğünde topu da şişirebildiği yine aynı şekilde fabrika verileri arasında bulunmakta. Kutu içeriğinden çıkan bir diğer şey şu görmüş olduğunuz Type-C kablo. Bir tarafı USB, bir tarafı Type-C olan bu kablonun isterseniz adaptöre isterseniz de bilgisayarınıza bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Şarj olma süresi bağladığınız adaptörün amperine veya bilgisayara bağlıyorsanız oradan çekeceği enerjiye göre değişkenlik göstermekte. Ortalama 2,5-3 saat civarı bir sürede tam şarj olma işlemini gerçekleştiriyor. Bu arada 6000 mAh batarya gerçekten şöyle bir hava kompresörü için gerçekten iyi bir özellik. Ayrıca bunun kablosuz olması da size şöyle bir avantaj sağlıyor. Bazı hava kompresörleri var. Aracın çakmaklığından takıp da kullanmanız gerekiyor. Bunda öyle bir problem yok. Zaten aynı anda 4 lastiğinizin patladığını zaten varsayacak olursanız şöyle bir şeye de ihtiyacınız yok. Direkt aracın kapısını kapatıp gidin oradan ama hani 8 tane araba lastiğini şişirecek olması ve içerisindeki bataryanın da buna yetecek olması gerçekten çok güzel.
Peki başka neler çıkıyor onlara bakalım. Şöyle bir hortum çıkıyor. Boyutu çok uzun değil ancak araç lastiğini şişirmek için gayet yeterli bir uzunluğa sahip. Bunu şuradaki kısma takıyorsunuz. Şu şekilde çevirerek yerleştiriyorsunuz. Ve buradan zaten hava kaçırmaması için de düşünülüp de yapılmış, ayrıca koruyucu olarak da yapılmış bir silikon kılıf var. Bu tarafında aracın sibobuna geçebilmesine olanak sağlayan bir başlık bulunmakta. Bunu isterseniz şöyle açıyorsunuz. Aracın sibobuna yerleştiriyorsunuz ve tekrardan kapattığınız takdirde bunu sıkıyor ve cihazdan hava basma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bununla kalıyor mu? Pek tabii ki kalmıyor. İçerisinden çıkan ekstra parçalar sayesinde örnek şu parça top şişirme işlemini bunlarla yapabiliyorsunuz. Böyle parçalar var. Bunlarla isterseniz yatakları, yani şu şişme yataklar falan var ya, onları, deniz yataklarını, balonları falan filan bunlarla şişirebiliyorsunuz. Bakın farklı uç ve büyüklüklere sahip girişler bulunmakta. Şu görmüş olduğunuz parçayı da şu bisiklet ya da top şişirme ucunu kullanabilmek için, özür diliyorum, top şişirme ucunu kullanabilmek için, bisiklet değil bu. Şuraya yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde tutturup basıyorsunuz. Ardından bunu da bu kısma taktığınız zaman artık bir top şişirme aleti olmuş durumda. Dediğim gibi basketbol topu büyüklüğünde tam 50 tane topu içerisindeki 6000 miliamperlik batarya sayesinde şişirebiliyor. Şimdi cihazı açmak için şurada görmüş olduğunuz ortadaki power tuşuna basılı tutuyorum ve ilk olarak karşıma araba lastiği şişirme değerinde çıktı. Şurada görmüş olduğunuz gibi araba simgesi var. Araba simgesinin yanında da 0 PSI yazıyor. Şimdi ben bunu artı ve eksi seçeneklerden gördüğünüz gibi ayarlayabiliyorum. 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 bara ben getirdim. Şimdi şişirme işlemini başlatırsam ve arabanın lastiği 40 PSI'ye kadar şişecek olursa 40'a geldiği anda otomatikman hava basmayı kesiyor ve dolayısıyla aracın lastiği sizin istediğinizden daha fazla şişmemiş oluyor. Ayrıca siz bunu arabanın lastiğine taktığınızda hava şişirme işlemini başlattığınızda sıfırdan başlamıyor. Aracın lastiği kaç PSI'lik basınca sahip ise o değerden başlıyor ve size o değeri burada tam olarak gösteriyor. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Yani direkt olarak ben bunu takayım 40 bar ya da 40 PSI şeklinde bassın gibi bir şey yok. Arabanın lastiğini de patlatmayıp dolayısıyla doğru değerlerde de şişim yapmış olabiliyorsunuz. Başlatmak için şu şekilde tuşa bir kez basıyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten gürültülü çalışıyor. Açıkçası gürültüsü çok da önemli değil. Zaten bu bir ses aygıtı değil. Hava şişirme, lastik şişirme aygıtı olduğu için sesine çok fazla takılmaya lüzum yok. Şimdi burada modlar arasında geçişi size göstereceğim. Bakın en üsttekine bir kez bastığımda Motosiklet, bir kez bastığımda bisiklet ve en son bir kez daha bastığımda top ayarına geliyor. Zaten bu deniz yataklarını veya yatakları, simitleri şişirme işlemini buradaki top ayarından yapıyorsunuz. Bunun da değerleri gördüğünüz gibi 8 PSI'den başlıyor. Kaça kadar gidiyor? 16 PSI'ye kadar gidiyor. Zaten 16'nın üstünde bir top muhtemelen yok. O yüzden de 16 PSI değeri maksimum olarak verilmiş. Şimdi benim şişireceğim top çok küçük olduğu için 4 PSI'de bir şişim yapacağım. Ayrıca şu ledin yanmasını da size göstereyim. Şu en altta görmüş olduğunuz tuşa basılı tuttuğunuz zaman 2 saniye sonrasında görmüş olduğunuz gibi bir led yanıyor ve aslında gerçekten de karanlık ortamda güzel bir aydınlatma sağlayacaktır. Basılı tuttuğum zaman tekrardan hemen sönüyor. Şimdi ben şişireceğim topu sizlere göstereyim. Oğlumun şöyle küçük bir topu var. Bu topu bununla şişireceğim. İlk başta tabii ki topun havasını indireceğim. Havasını indirmek için de şu ucu alıyorum. Buraya batırıyorum. Havasını komple çıkartalım. Ardından bunu hemen bir şişirmeyi deneyelim. Zaten çok büyük bir şey değil. Böyle uzadı uzadıya sürecek bir şey de değil. Hani bununla bir süre ölçümü yapmak mümkün değil. Ancak cihazın hani güzel şişirebildiğini göstermek maksadıyla ben bunu sizler için burada şişireceğim. Bakın bunu buraya taktım. Şimdi 4 PSI'daydı. Bastım. Gördüğünüz gibi gayet rahat bir biçimde topu şişirme işlemini sağladı ve top artık tekrardan kullanılabilir durumda. Şimdi bu gibi cihazları neden yanınızda bulundurmanız gerekiyor? Acil durumlarda lastiğiniz patladığında, lastik indiğinde en yakında bir benzinci bulamayabilirsiniz. Böyle durumlarda gerçekten bu cihazlar hayat kurtarıcı olabiliyor. Neden diyecek olursanız lastikçiye kadar ya da benzinciye kadar inik lastikle gidip janta zarar vermektense şöyle bir aletle oraya kadar ya da bir lastik tamircisine kadar lastiğinizi uygun bar seviyesine çıkartarak size konforlu bir biçimde oralara ulaştırmasını sağlayabilirsiniz. Veya bir tatile gittiniz, kimsenin çok bulunmadığı bir lokasyondasınız veya bir kamp alanındasınız ki ben buna çok gidiyorum. Kamp alanlarında çevrede bir benzinci bulamayabilirsiniz. Lastiğiniz indiği takdirde oradan dönerken dönemeyebilirsiniz. O yüzden böyle aparatlar gerçekten işinizi görecektir. Benim mioji 10s Pro modeliyle ilgili açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten hoşuma giden bir cihaz oldu. Artık kampa giderken kesinlikle bunu da ben yanımda bulunduracağım. Şu an arabam yok ancak kampa giderken arabaya da ihtiyaç olmuyor. Yani kendime ait bir arabaya ihtiyacım olmuyor. Bir araç kiralayıp onunla birlikte yola çıkacağım. Çıkarken de çantamda kesinlikle bu bulunacak. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şayet ürünü almak isterseniz ben açıklamalar kısmında satış linkini sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de beğendiyseniz ki bence gerçekten gerekli, kesinlikle bu üründen satın alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.